Selam. Kimler sistemden çıkamaz arkadaşlar? Şimdi Homo sapien diye bir varlığımız var. Latince sözlükte neyse. Ben buna Homo sistemus diyorum. Sisteme hizmet etmek için üretilmiş insan. Yani bizim şu anda var olunan bu yapıda e, bize e, sisteme hizmet etmek için paraya, güce, şekle tapan ve buna istinaden kendini ayrıcalıklı, nitelikli, kaliteli zanneden ve bundan ötürü kendine daha değerli olduğunu düşünen ve etrafındaki insanları kullanmak dışında başka bir halt yemeyen, hep haklı olan, her şeyi bildiğini iddia eden ama genelde hiçbir işe yaramayan, kendine, kendisine faydası yok. Bir de etrafına zarar veriyor çünkü kendi, kendini ötekilerden daha üstün, mükemmel falan zannediyor ya bu gerzekler. Bu insanlar sistemden çıkamaz arkadaşlar. İmkansız. Yani bu homo sistemus denen, bu kafayı yaşayan bu insanlar dinsel, kültürel, sosyoekonomik yapıya istinaden yetiştirilmiş ve buna istinaden, yani bunlardan birine sahip, işte bu milliyetçilik de olur, bu din de olur, bu mezhep de olur, bu şu da olur. Bu apış arasındakinden ötürü de bu e, bir kitap ya da binlerce kitap okumuş ya da diploma ya da bilmem ne. Bunlardan herhangi birine istinaden etrafındaki insanlardan daha değerli olduğunu, daha önemli ve daha kaliteli olduğunu düşünen herkes bu konularda ukala ukala saçma sapan hareketler, konuşmalar ve eline fırsat geçmemiş, fakirler de dahil buna, eline fırsat geçmemiş zengin olduğunu düşünenler de dahil. Çünkü paradan medet umuyorlar, başka bir dertleri tasası yok. Zengin olursam bütün problemlerimi çözeceğim. Ya da işte nefes alsın yeterciler ve ara, acaba verir miciler. Şunu bir yere sokabildim mi benim bütün problemlerim hallolacak diye düşünenler de dahil buna. Sistemden çıkamazsınız arkadaşlar. Bu kafayı yaşayanların sistemden çıkma şansı yok. Hayvanlar çiftliğindeki domuzlar gibiler. Ahlaksızlar, yalancılar, üçkağıtçılar, sahtekarlar. Ve başaramamış hırsızlar da aynı zamanda. Çünkü yalandan ibaret bir var olmaları var. Ve bu kafayı yaşamıyorsanız, onlardan değilseniz eğer, etrafınızdakilere bakın ve şunu sorun kendinize. Benim bunların arasında işim ne kardeşim? Çok önemli. Tabii değilseniz. Değilseniz. Hadi bay bay.